Hafta da böyle birini arıyor. Orada gördük, burada gördük. Bir haber geldi.
on beş Kasım Çarşamba günü evinden ayrılan Gökhan Koçoğlu'ndan bir daha haber alınamadı. Ailesi hem jandarma hem de polis ekiplerine kayıp başvurusu yaptı. Gidebileceği tüm noktalar aranan Koçoğlu'nun göründüğü son nokta Melen Çayı olduğu söylenince AFAD sualtı arama kurtarma çalışma başlattı. Hem su altında hem de dere yatağında yapılan çalışmalarda yirmi altı kişi katılım sağladı. Ekipler ailesiyle birlikte derenin her noktasında inceleme yaparken çalışmaların Efteni Gölü'ne kadar devam edeceği öğrenildi.